Diş aralarına yapılan diş dolgularının mine koruyuculu e, diş tedavileri olmaları açısından önemli olduğunu söyleyebilirim. Diş aralarının fazla açık olduğu bireylerde çiğneme sırasında konforsuzluk yaratabilir ve bu diş aralarına yemek artıkları birikebilir, dişlerde çürük oluşumu görülmesi riski artabilir ve bu arada estetik olarak da rahatsızlık verici olabilir. Bu nedenle diş aralıklarının kapatılması sıkça sorulan sorular arasında diyebilirim ki bu sorular beraberinde diş aralarına yapılan estetik dolguların sağlamlığını da beraber sorgulatır. Dolgu ile dişler arasındaki aralıklar kapatılarak bu oluşturulan estetik dişin hangi seviyede dayanıklılık sağladığı da bireyler tarafından sıkça sorulan sorulardan birisi olarak karşıma çıkıyor. Kompozit dolgusu ile gerçekleştirilen bu işlem malzeme olarak en uygun ve en kaliteli malzeme ile gerçekleştirilmeye çalışılmaktadır. Bu sebeple sağlam olduğunu söylemek mümkün diyebiliriz. Ancak standart diş dolgularına zarar veren durumların estetik diş için yapılan dolgulara da zarar verdiği bilinmektedir. Dolayısıyla normal arka taraftaki dolguların hangi riskler taşıdıysa ön dişlerdeki riskler de büyüklüğü itibariyle aynı riskleri taşımaktadır. Dolgu ile gerçekleştirilen estetik diş, ağız bakımı ve diş temizliği de gerektirmektedir. Bu sayede bakteriler dolgular üzerinde tutunamaz veya çürüme meydana gelmez. Buna ek olarak çürüme sırasında dişleri çok zorlamamak gerekmektedir. Aksi takdirde diş ve dolgu zarar görebilir. Rutin olarak diş hekimi kontrollerinin aksatılmaması da gerekir. Dolgular üzerindeki renk değişimi veya çürük başlangıcı olan durumlar küçük dokunuşlarla çok rahatlıkla düzeltilebilir. Bu kontrollerde ihtiyaç duyulduğu takdirde dolgular da değiştirilebilir veya cilalanarak yeni bir görünüm kazandırılabilir. Bu sayede gerçekleştirilen dolgu uzun vadeli dayanıklılığını koruyabilmektedir.